Bingöl merkeze yakın konumda bulunan Gülbahar Barajı bölgenin en önemli su kaynaklarından bir tanesi. 1996-2003 yılında kurulan bu baraj bölgenin su ihtiyacını karşılamada önemli rol oynamakta. Bingöl tarımsal olarak çok verimli topraklara sahip. Toprakların sulanmasında stratejik rolü olan bu baraj aynı zamanda bölge ekonomisini de geliştiriyor. Bugün barajın doluluk oranı %4. Yani Gülbahar Barajı için tehlike çanları çalıyor.
40 milyon metreküp suyun normalde yetmesi gereken alan su modülüne göre 40 bin dekar alandır. Arkadaşlar birebir modül uyguladığımızda işte atıyorum pancarda 6 sulama, karpuzda 3 sulama, sebzede 7-8 sulama vesaire gibi sayıyoruz biz bunlar bu deneyimleri. Fakat gördüğünüz gibi 1900 hektar, yani 19 bin dekar. 19 bin dekarın da çarpıcı olanı söylüyorum. Yarısı ekili değil. Yani yarısı sulanmıyor, bir yarısı sulanıyor. Yani 10 bin dönüm. 40 bine yetmesi gereken dörtte birine yetmemiş ve 2 ay önceden bitmiş. Yani bu 2 aylık süre içerisinde sebze, mısır, yonca ve benzeri ekimler de dahil olmak üzere sonbahar ve güz ekimlerini düşünürsek toprağı ıslatma ve sürme gibi bir çiftçi deyimimiz var. Yağmur yetmeyince yetmiyor. Yağmur yüzeyden bir akışkandır. Su verdiğinizde tarlayı yumuşatıp yeniden onu kıvama getirmek için sürüp kışlık buğdayı ve benzeri ürünleri ekersiniz. Ya da hiçbir şey yapmazsanız ilkbahara hazırlık yapmak için toprağı sürmeniz gerekiyor. Hem burada yaşamsal alanları yok eden bir suç var, hem de hizmet etmek istediği gerçekten alanlar için bir çalıntı suç var. Yani suyu başka yerlere verme suçu var. Plansız bir yere suyu başka yerden verebilme imkanı olmasına rağmen hem de suyu aldığı köye hizmet etmeme gibi bir suç var. Neresinden bakarsanız öngörüsüz, yani hain diyeceğim belki o kadar da değil ama hainliktir sanki. Yani birine iyilik yaparken eğer bir eksiğinizi, zarar verdiğinizi görmüyorsanız tam olmadığınız anlamına gelir. Mesleğinizi yapmıyor anlamına gelir. Bu da hani alışveriş yaptığımız yerde iyi bir ürünün, kötü bir ürünün ayırdığını yapabiliyoruz ya. İyiyi satarken kötüyü niye bize sattınız? İşte kötü. <coughs> Köyün dibine kadar su geliyor. Evin diplerine kadar su yumuşatıcı özelliğiyle bir süre sonra çöktürme ihtimali var. Bütün bunları görmezden gelip yine burada oluşan flora ve fauna için, özellikle canlı flora için bir yok oluş daha sergiliyorsun. Var edip yok ediyorsun, var edip yok ediyorsun. Yani bu ayrıca bir katliamdır. Sulak alan üretmişsin. Bu sulak alanın kurak alanı artık tahammülü olmayacak bir adaptasyonu var. Geri dönüşü yoktur. Alışan böcek, alışan bitki, alışan o unsur artık kendi yaşamını devam ettirmeye. Yani sen yapay alan üretmişsin, birini kandırıyorsun, gelip ölüyor tekrar ve sen bunun suç ortağı oluyorsun.
O bakımdan planlanmış sahanın dışına çıkmadan yeniden öngörülerle su havzalarını kontrol edip bu bölgede su depolama alanları üst havzalarda özellikle küçük göletlerle, bu membran göletler olur, toplama havzalarında yeni çanaklar olur. Onlarcasını söylüyorum. Toplarsınız, böyle kuraklık tehlikesine karşı o suyu salarsınız. Buraya hizmet eder, aynı zamanda üstte de bu köye hizmet eder. Dibinde bütün suyunu size veren bir köy, bir damla su yok. Tarımsal sulamada kullanılamıyor. İçme suyu sondaj daha yeni vurulacak. İçme suyu. Tarımsal suyu da buradan güneş enerjisiyle sağlayabilirdiniz. Ama yapmadınız. Sanırım bu bölgede bizim handikaplarımız biraz girifken ilişkiler, biraz liyakat, biraz siyaset, biraz ve benzeri karıştırınca ortaya bir yemek çıkmıyor.
Ağaçeli Köyü <clears throat> yaklaşık 1400 nüfus bir köy. Barajın kurulduğu seneden bu yana malumunuz burada barajda Ağaçeli Köyü hiçbir şekilde faydalanmamakta. Dolayısıyla Bingöl halkı faydalandı diye yine bizim köy olarak sevincimiz, gururumuz. Bu sene iklim şartları nedeniyle barajın erken kurumasına neden olmuştur. Kuraklık var malumunuz, hepimiz tarafından bilinmekte. Yalnız bu sene biraz suyu normal insan ova köylere verdikleri, taahhüt ettikleri yerler başka çiftliklere de su aktarıldığı için su normal senenin sulandığı 2 ay daha erken su bitti. Su şu anda debide, yani yaklaşık 10 metre içinde balık, işte doğa hayvanları bitmemesi için zaten onun üstünde daha su gitmiyor. Dolayısıyla şu anda barajımız sizin de gördüğünüz gibi baraj kurudu. Şu anda yani hayvanların eskide geçip cirit attığı yerde aynı şekilde yine gidip geliyor. Bu nedenle <clears throat> devletin bazı kişilerin bize yönelttiği, acaba gerçekten devlet biraz daha üstüne şeyi koyar mı, yükseltir mi? Biz de devlet su işleri yetkililerimize sorduk. Dediler yok, yani bu yükselmesi için gövdenin tekrar altından yıkılması gerek. O nedenle baraj aynı seviyesinde duruyor. Devletimizden ricamızdır. Bu arkadaşların aracısıyla, Kenthaber aracısıyla şunu yetkililere sesleniyorum. Burada Ağaçeli köyde şu anda devletimiz sağ olsun yeni bir sondajımız içme su için kullanılmakta. Yeni başlangıç yaptık. Burada bu barajdan biz de faydalanmak istiyoruz.
Biz de ova köyleri gibi biz de faydalanmak istiyoruz. Ama bizim köyümüz üst tarafta, baraj alt tarafta. Burada köyümüzün hiçbir şekilde yani bu barajda zerre miskal kadar faydalandığı bir tarafımız yoktur. O nedenle yolumuz Solhan yolu üst tarafa taşındığı için orada hayvanlar da başıboş. Kimi insanın 2 tane hayvanı, kimin 3 tane hayvanı, kimin 4 tane hayvanı. Yani dolayısıyla bir insan geçim kaynağı hayvancılık olduğu için 4 tane hayvanla kaldığı için ona bekçilik de yapamadığı için hayvanlar gelip yol kenarında, yol üstünde arabalar çarpmakta. Ve araba sahipleri de zarar görmekte. Hayvan sahibi de yani ne alt geçidimiz var barajdan dolayı. Bu Ağaçeli köyün barajın çektiği zeceresi bu. Yani burada ne üst geçidi, alt geçit var. Hayvan alt geçidi yok. Kenarında bariyer yok. Aydınlatma yok. Yani bu yetkililere sesleniyoruz. Bunu bütün Türkiye biliyor. Bizim Türkiye'nin ikinci adamı gurur duyduğumuz Cevdet Yılmaz Beyefendi, sahibimiz, vekillerimiz, yani bu konuda bize de bir el atsınlar. Bu Ağaçeli köyüne de bir el atsınlar. Ağaçeli köyü yol üstü. Yani bu hayvanları, barajın bu halde olması, barajın böyle bu çabuk kuruması bütün köy halkını üzmekte. Dolayısıyla yetkililerden ricamız hem Ağaçeli köyüne bir katkıları olsun hem de bu barajın böyle bu şekil fuzuli özel çiftliklere su verilmemesi ve ova köylerin gittiyse bundan faydalanması. Teşekkür ediyorum.